Benim kendi adıma baş etme yöntemlerim öncelikle, e, ortaya çıkan konunun eğer bir sorunsa, e, bu noktada benim kontrolüm altında olup olmadığını netleştirmek. Çünkü insanın kendi kontrolü altında olmayan bir konu için bir şekilde çabalıyor olması anlamsız bir çaba bana göre. Öncelikle bu benim kontrolüm altında mı değil mi? Eğer ki kontrolümün altındaysa kalemi kağıdı alırım ve kontrolümün altında neler var ve ben ne yapabilirim? Ne yapmam uygun olur? Bu konuda, e, gerçekten fikrini alabileceğim farklı bakış açıları sunacak kimler olabilir? Bunları düşünürüm. O farklı açıları sunabilecek kişilere danışırım. Not eder yazarım. Geçmiş deneyimlerime bakarım. Geçmişte acaba ben bu konuda neler yaptım, neler yolunda gitti, neler yolunda gitmedi? Öncelikle kendi kontrolümün altındakilere bakar ve baktıktan sonra en önemli benim, e, sihirli anahtarım hemen harekete geçerim. Yani kendi kontrolümün altında yapabileceğim herhangi bir şeyde hiç beklemeden, e, gece ise gece, gündüzse gece, ufacık bir eylemi bile küçümsemeden hemen harekete geçerim. Çünkü hemen harekete geçiyor olmak insanın sistemine çok güçlü bir mesaj veriyor. Peki diyeceksiniz ki sizin kontrolünüz altında değilse, benim kontrolümün altında değilse öncelikle bir kere durumu kabul etmeye çalışırım. Çünkü bu benim kontrolümün altında değil. Bu kabul etme işlemini yaparken benim kendi adıma yaptığım şey biraz doğaya çıkmak. Yani biraz daha, e, böyle ağaçların olduğu, suyun olduğu ortamları tercih etmek, bir yürüyüşe çıkmak, böyle sessiz, sakin, kuş seslerinin olduğu, böyle rahatlatıcı, tamamen zihnin, e, rahat olduğu bir ortam seçmek. Çünkü doğal ortamlarda doğal düşünceler gelir. Bunun en önemli sebebi de hani doğal ortamlarda doğal düşüncelerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ve tabii ki bir rahatlatma, doğal seslerin insanı rahatlatma özelliği var. Özellikle kuş sesleri çok farklı, beyinde çok farklı frekanslara dokunuyor. Dolayısıyla bu, böyle bir ortama girdiğimde, e, işin farklı taraflarına bakarım ve yine tamam bu benim kontrolümün altında değil ama durum böyle, bunu kabul ediyorum. Çünkü o anda o durumu inkar etmek ya da o yapamayacağımız bir şey için üzülüyor olmak bir anlam ifade etmiyor. Bu durumu kabul ediyorum. Bu durum benim kontrolümün altında olmadan bir şekilde çözülene kadar ben kendi kontrolümün altındaki nelere odaklanarak vakit geçirebilirim. Yani o aradaki bekleme sürem varsa o bekleme süresini böyle, e, oturup bekleyerek geçirmem işin açıkçası. O bekleme süresini aktif bir şekilde kendi kontrolümün altında olan taraflara yönelterek, e, o bekleme süresini en maksimumda fayda sağlayacak şekilde geçirmeye çalışırım.